Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım ya set bir dur abicim, bir insanlarla bir konuşayım ya. Hiç nezaketin yok mu senin? Hı? Dans edeyim mi lan karşında biraz? Ha? Koyduğum her türlü baksın da üzerine atlıyor bu arada. <laughs> Bunu da yedi. Hasta ya. Bu arada bir şey diyeceğim. Bunu videonun sonunda diyeceğim. <laughs> Şaka şaka. Abi garip bir şekilde oyunlara bot geliyor. Hani ben ilk defa denk geldim buna. Çok garip bir şekilde sürekli oyunlara bot geliyor. Bir dakika bir saniye. Hı. Abi her maç ama böyle bir iki maç falan değil. Sürekli bot geliyor. Hani bu bu hesap altmış dört seviye falan. Yüksek hesaplarında, yüksek seviye hesaplarında hiç böyle olmuyordu. Ama şu an çok sıkıntı yaşıyorum. Ne yaptın? Allah akıl fikir versin kanka, ne diyeyim. Şu büyük farm ölmesin ya lütfen. Lütfen büyük farm ölme. Lütfen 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 lütfen. E atayım. Ya oğlum bir bırak, öleceksin zaten yine beş dakika sonra ya. Farm, farm öldü sandım, bıraktım ve hala farm ölmedi. Oha. Oha, farm hala yaşıyor. Farm'a bakın. Farm'a bakın. Hala yaşıyor. Dur. Seni seni şimdi kurtaracağım. Seni bu hayattan kurtaracağım. Oğlum kulenin altında bana at W'nü. W'nü at. W atmadı. Öyle Lissandra niye buraya teleport attı? Oğlum bu nasıl bir oyun böyle lan? Ne yapıyor şu an? Aa. Oğlum setin W'su vardı. Set W atmadı. Ben seti keserken arkama Lissandra teleportla geldi. Şu anda da Maokai ile dövüşüyor aşağıda. Bu, bu ne oğlum böyle? Manam da yok. <laughs> Manam da yok. Lan çalma işte ya. Bu adam niye burada sürekli sağ sol yapıyor mesela? Ne yap ne yapıyorsun kanka? Çıkamadı. Blok falan mı yiyor? Blok falan mı yedi az önce? Oha. Oğlum çok tuhaf lan. Harbi çok tuhaf. Hayatımda şu an oynadığım en tuhaf ve en böyle rastgele hareketlerin yaşandığı oyun yani. Daha böyle daha tuhafını görmedim. Ve benim manam yine ne ara bitti mesela. Abi hala fight oluyor. Her yerde fight var ya. <laughs> Oğlum yani biz gidin gidin işinizin gücünüzün başına dönün. Farm falan kesin ya. Birbirlerini gördükleri her saniye böyle yapışıyorlar ve öpüşmeye falan başlıyorlar böyle. Böyle değişik bir oyun yani.
Aferin oğluşum. Devam et öyle. Devam et böyle, aferin. Aferin. Kenarda bekleyip kill çalma işi kardeşim, güzel. Emekle oynamaktan daha iyi en azından. Böyle her yeri boxlayalım abi, ne olur ne olmaz. Sett zaten biraz mal olduğu için yani box'ın üzerine oturması çok zor olmuyor. O yüzden biraz daha böyle box'larımızı nereye atarsak atalım sorun olmayacak gibi görünüyor. İlk defa büyük farmı da aldık bu arada. Dünya biraz daha iyi bir yer haline gelmeye başladı galiba. Evet, bu arada bir- yine map'te birileri sikişiyor. Onların yanına gitmem lazım. Gitmezsem olmaz çünkü her saniye domalıyorlar. Ve niye kimse konuşmuyor yani? Bu, bu maç niye hiç kimse konuşmuyor abi? Normalde milletin sövmesi falan lazımdı. Hayırdır oğlum? Şşş. Hayırdır kardeş? Bizim adama ayık konuşamadım. Benden kek olmaz. Biz yavaştan mağaramıza gidelim en iyisi. Sett kardeşimiz de gelmiş zaten. Benim mana yine yirmiyi görmüş amına koyayım. Nerede nasıl bitiyor bu mana bilmiyorum abi ya. Keşke şu başka bir item vardı ya. Lion gibi yakıyordu. Keşke ondan alsaydım. Şu an daha fazla manam olurdu. Her saniye base atmak zorunda kalmazdım. Şeriat lağvedilmezdi. Abi bunu bu adam harbi çok tuhaf yani. Bot falan olabilir. Gerçekten bot olabilir. Yani işin şakası LoL'de böyle bu yapay zeka botlarının baksana. Yapay zeka botların bu abi hareketlere bak ya. Yapay zeka botlarının çok böyle ne bileyim yayıldığını duymuştum. Ba- abi adama bak. Adam bak kulenin altında E atıyor. Tamam mı? Bak. beş manam var. Hadi. Öldü lan. <laughs> Tamam kanka, sen sen yani bot değilsen bile Sudoku falan oyna. Demek ki olmayınca olmuyor. Bu oyun sana göre değil o zaman, yapacak bir şey yok. Sen başka şeylerle uğraş bence. Aa, inanılmaz lan. Manyak yine değişik hareketler yapıyor manyak. Manyak amına boşluğa double attı ya. Manyak, tam bir manyak ya. Bir de vuruyor yani, iyi de vuruyor. Bu kadar kötü olmasına rağmen vuruyor yani. Sen malsın, gerçeğini bulamazsın. <laughs> Hadi geber kanka, hadi görüşürüz. Hadi hadi onunu sikeyim. Oğlum öldürdü lan beni. Lan bitkinlik basmadım. Abi keserim diye bitkinlik basmadım, em vardı.